Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün direkt K-pop İDOLLERİNİN direkt ödül töreni anlarını izleyeceğiz. Biraz tuhaf olacak çünkü şöyle olacak. Yani <laughs> komik olabilir. Şu an mesela ilk sahnede şu şeye giriyorum, Suga'ya giriyorum mesela, Yoongi'ye giriyorum. Hani herkes mesela dans ederken falan bir oturmuş böyle masum masum bakıyor. Hani işlerindeki olan böyle değişik durumları falan izleyeceğiz. Biraz garip, biraz daha gerçekçi durumları izleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Bu arada video geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, video beğenince olursanız beğenmeyi unutmayın. Let's go, geçelim. Aç. <laughs> Sen <laughs> Yoongi'ye bak. <laughs> Dur. Boya. Ve. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Dedem, grubumuzun dedesi ya. <laughs> Lan Yoongi. <laughs> Geçenlerde omuzunda sıkıntılı yaşadı falan biliyorsunuz. Bayağı bir zor durumlara atlattı. Daha iyi de olmaya çalışıyor yani. Daha iyi oluyor yani, bakalım nasıl olacak daha. <laughs> Ya idoller şu korkmaları beni bitiriyor ya. Bir şey oluyor tamam mı? Pat diye korkuyorlar ya bir anda. Yani biz mesela uzaktan gördüğümüz için pek tuhaf gelmiyor ama hani idoller orada olduğu için ve bir anda yakın yaşadıkları için bir de stage'lere falan yakın oluyor idoller. Ondan dolayı bu kadar çok korkmaları normal yani. Arkadaki de şey herhalde. Önündeki grup çıkartamadım. Winner galiba. Yok, Winner da olmayabilir. Arkadaki Blackpink. Onun arkasındaki galiba şey. Momoland sanırım. <laughs> Nasıl kesiyor? Evet, Red Velvet. Kanka ödülünü almıyorsunuz. Ay. Ay başkasının ödülü. Aa. <laughs> Git kanka, topuk topuk topuk. Hani ödül yani sizin falan hani almak istersiniz. Ona ona. <laughs> Şöyle gidiyor, bırakıyor. Bırak kanka, niye alıyorsun? <laughs> Lan ya.
그리고 함께 해주시는 저희
Aa, hayır. <laughs> En son Yoongi'de yaşamıştım. Yoongi hatta yok bir <laughs> Yoongi konuşurken falan birileri falan şey BTS'ten kim hatırlamıyorum. Mikrofonu falan indirmeye çalışıyordu. Tuhaf ya. Değişik bu sahneler çok komik oluyor. <laughs> Çak.
스태프분들 너무 감사드리고요.
Çak ama. Bir dakika da müsaade ediyor da.
저희가 4주년, 4주년 말고 저희 또 댄스 퍼포먼스상
Ay çok utanç verici değil mi? Ama çok tatlıydı bence. Bir şey göremedim ben.
<laughs> Aa, utandım. <laughs> Nereye gidiyorlar ki burada, bilen varsa yorum yazsın, çok merak ettim. Uf. Odika. <laughs> Yapsana es. Red Velvet'in şarkısı, daha deminki şarkısı. <laughs> Çocuk nasıl utandı lan? <laughs> Nasıl girildi? Ne tekst mi bu? <laughs> Of. Ne kim bu? Soobin değil mi? <laughs> Ödüle kafa ilk defa görüyorum. Itzy'ye. Peki. Ben mi konuşuyorum kanka, ben mi? Hani lider sensin kanka zaten, sen konuş. We now. Halka mı sesleniyoruz kanka, ne yapıyoruz? <laughs> Peki. Gururla izliyor herhalde. TXT izliyor galiba, ondan mı böyle? TXT bu arada ödül falan alınca BTS nasıl şey yapıyordu ya böyle. Hani abileri gibi durumdaydı ya. Nasıl böyle seviniyorlardı yani. Helal olsun. Evet. <laughs> Allah'ım. <laughs> Özgüvenli abi. <laughs> Sevinen abi. Ne oluyor? EXO değil mi lan bu? Aynen. <laughs> Çene saç görümü çok garipti ya. Kısa saçlı da güzel duruyordu ama tatlı duruyordu yani. <laughs> Queen'e baksana köşede. <laughs> Burada nereden gelmişti? Dizi mi neydi? Bir şey vardı galiba. Aha, ne oluyor? Bu ne, hangi neydi ya? BTS'e mi tepki veriyorlardı? Neye tepki veriyorlardı? Hatırlamıyorum ama BTS'e veriyorlardı herhalde galiba tepki. Twice'ın üyeleri bu arada. Nayeon. <laughs> Bayağı eğleniyorlar ha yalnız. Artist Zone. Artist Zone da şey böyle hani normal stage'lerde falan olsun. Üyelerin bulunduğu yerlere falan diyorlar yani. Oha, <laughs> çok yaklaştılar lan. <laughs> İnsan umurunda bile değil ya. Bu endekiler şey galiba ya, stage'lerde falan tutuyorlar. Yani yüksek ihtimalle benim düşündüğüm gibi ama siz yine doğrusunu yazın. Isıtıcı şeyler değil mi? Isıtıcı su gibi bir şey onlar değil mi?
<laughs> Burada şey yapıyor değil mi böyle? Eliyle çarpıyor böyle, vuruyor öyle. Yok orası öyleydi aslında. Bilenleriniz varsa zaten biliyordur. Hani şey yapıyor. Birisi mi ne vuruyor? İleriden birisi vuruyor. Sonra hepsi bir anda vurmaya falan başlıyor. Jisoo'ydu galiba. Burası çok garip ya. Kim düşüyor? Nayeon düşüyor, tamam mı? <laughs> İlçede mesela İlçede ileride böyle düştü falan diye şey yapıyor. Bakıyor. <laughs> Emo'ya bak. Aa, <laughs> böyle kaldı adam, yemin ediyorum. Sen bir kalır be. <laughs> Ne yapıyor? Chanyeol'a bak. Askere gitti geçen gün biliyorsunuz Chanyeol'da. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Abi kardeş. <laughs> Ya EXO çok samimi değil mi ya kendi aralarında? Mamamı izliyorlar burada. <laughs> Bir yaralandı yemin ediyorum. Öldü. <laughs> Solar Sido. Solar'ın kanalı izliyor musunuz bu arada? Ben bazen bakıyorum da YouTube kanalı var kendisinin. Bayağı eğlenceli içerikler üretiyor. Genelde sportif tarzı oluyor gibi. Bazen de mukbang falan yapıyor ama çok tatlı oluyor. 24 yaşında mı ne şey yapmıştı ya. Debut yapmıştı. Bayağı geç yaptı. Gerçi daha geç yapanlar da var ama. <laughs> Bu durumlar çok komik ya. Bir anda yaklaşlar da. Arkadaki biasım yalnız. Wayne. Annyeong. <laughs> İzvan'la geçen gün dağıldı ya. Japonya'ya falan geri döndü. Bazılarının ama HYBE Labels'le ilgili anlaşacağını falan söylüyorlar. Bir değişik değişik durumlar var ortada. Ama bence bir yerden tutup devam ederler. Hani proje şey grubuydu biliyorsunuz İzvan. Ama bence daha yerlere gelirler yani. Yani bence bitmiş bir şey yok yani. Korkup da şarkı söylemesi yalnız. Pek bir şey anlamadım. <laughs> Taklidini yapıyor. <laughs> Peki. Bu Hyuna değil mi? Aynen. Pop. <laughs> Ha, Seventeen. Ne oluyor lan? Aha. Monsta X mi bu? <laughs> Yani kızlardan çok erkeklerin böyle şeylere böyle yükselmesi falan çok komiğime gidiyor benim ya. Çok ki Kore'yi bu yüzden çok seviyorum böyle. Çok sevecen bir millet. Yani direkt ne hissediyorsa direkt onu yansıtıyor. Çok hoş bir şey yani bu. Dedim sahneye mi gelecekler? Baksana direkt kendisinden geçmiş yani. Ya varlığı orada var, gözleri açık ama hani zihni böyle tamamen bulanık gibi.
<laughs> Baksana Rose. Rose pardon. Hep Rose yani Rose, Rose diyorum. Ya ağız alışkanlığı gibi bir şey. Ama bir türlü düzeltemedim yani. Aa, Lia düşüyor değil mi burada? Ay kıyamam. Kıyamam ya. <laughs> Şahriyar şu panik anları beni bitiriyor ya. Yani bir şey oluyor tamam mı? Hani ne bileyim o anda böyle el ayağına dolaşıyor baksana sus sus diye konuşan falan yapıyor yani. <laughs> Kız düşmüş olabilir kanka. <laughs> Allah'ım.
스트레이키즈 축하합니다.
Kanka dur bir adamlar gözüksün. <laughs> Mama tam da iyi değil mi? <laughs> Çok komikti lan. Tık diye bir an düşmesi peki. Bu kim anlayamadım hangi grup olduğunu. Çok uzak. <laughs> Canım abi bak kanka. <laughs> Adam karnına ağrılar girdi yemin ederim. Aa, bu çok komikti ya. <laughs> Yoongi yine. <laughs> Bir yerden sonra şey o çubuğu falan da direkt sırtına falan sokuyor V yani. Deli ya. My bias bu arada. <laughs> Twice'ın üyeleri. <laughs> Nine'a bak. <laughs> Hepsinin aynı anda korkması peki. Düşmeyin kanka, Allah aşkına düşmeyin. Ha şey bu. Mama. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan deliler? <laughs> Cahil değil mi ama? Şu hala ülke olması lazım. <laughs> Herkes sana. Aa. iKON, Blackpink, Mamaland galiba yine. Oha. Çocuğun tepkisi yalnız. Kanka tamam. Oha. <laughs> İdollerde bu çok var ama ya. İdol böyle ödül falan alırken böyle bayağı bir şaşırdığı zamanlar oluyor yani. Bu Taeyong muhtemelen. Bu kim lan? Taeyong pardon, Taeyong nerede çıktı ya? Taeyong galiba SNSD'den. İltisi falan böyle bayağı bir şaşırıyor tamam mı? Chaeryeong falan böyle şey yapıyor. Omo omo falan yapıyor yani. ITZY'ye bakın direkt anlayacaksınız zaten. Bak. ITZY'ye bakın sol tarafta. Sarışın kıza bakın özellikle Chaeryeong'a. Bak gördünüz mü? <laughs> El ayağı birbirine giriyor. Ama idol tam olarak kim olduğunu anlayamadım bu arada.
SNSD Taeyeon diye Taeyeon'a bayağı benzettim yani. Chungha da olabilir belki. Chungha da olabilir yani. Chunga'ya da biraz benziyor çünkü. <laughs> Blackpink. İlk zamanları bunlar belli. Lisa'nın saçından belli yani. Sarışın kerkül. Aa Lisa, Blackpink'in bu durumları çok yaşanıyor bu arada. <laughs> Kıyamam ya. Ya böyle çıkıyorlar, tamam mı? Yani ödül alıyorlar ya da bir şey oluyor. Çıkarken hep yanlış yerden çıkıyorlar yani. Çok oluyor. Blackpink'te çok oluyor özellikle. Hop. Nereye kanka? Hop. Orası mı burası? Aa, EXO. <laughs> Senin peki bu kadar ciddi bir şey, komik bir şey. Yani direkt bu kadar komik bir şey, ciddi bir şey yapması, yanlış bir durması peki. <laughs> Chanyeol'a bak. Uçtu yerinden. Dur kanka. <laughs> God Seven. Bam bam. Bam bam çünkü bam bam. Onun esprisini çok yapıyorlar mı ya Bam Bam'a? Jackson da orada. Ne anlatıyor acaba? Itzy de orada. <laughs> Neyi kontrol ediyor acaba? Oo.
드라마의 그 양념장, 소금, 뭐 후추, 뭐 케찹
<laughs> BTOB mi bu? BTOB olması lazım.
더욱더 드라마를 할 수 있도록 열심히 OST 불러보도록 하겠습니다.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Jin'e bak ya. Mod abi. Anlık mod yani.
더비 선배님이 OST를 불러야지만 할 수 있다. 뭐 이런 걸 넣어야 될 것 같아요.
저도 정말 부탁드리고 싶습니다.
Ha, TikTok değil mi lan? Ne harika.
한 해 동안 가장 사랑받은 목소리를 만나볼까요?
Çok tatlı.
더비 씨의 무대입니다.
<laughs> İyi coştu ya. Aa, burada farklı ödül töreni söylüyor değil mi?
그리고 저희 블링크 너무너무 감사드려요.
Ya da şey bu idollere direkt hani
너무 사랑합니다. And all the fans around the world, thank you so much
fandomlarına direkt teşekkür etmeyi ya unutuyor ya da şey oluyor. Ödül töreni farklı söylüyor galiba.
for always loving and supporting us.
<laughs> Garipti ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.